Öncelikle herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle yeni gelmiş olan kutsal kodu inceleyeceğiz ve bu yeni ejderha hakkında size bilgilendirme vereceğim. DragonCity Pay to Win bir oyun olduğu için her yeni gelen pas ve ejderha familya ailesinde her zamanki olduğu gibi bunu bir önceki ejderhalardan daha güçlü yapıyor ki bu oyundaki oyuncular bu oyuna para yatırarak bu ejderhaları alabilsinler diye. Bugün sizlerle birlikte bu ejderhayı inceleyeceğiz. Yüksek pelerinli kritikli ejderha olarak yüksek pelerinli kritik ejderha diye ejderhamızın ismi geçmekte. 600 lira şu an, 1000 lira normalde pas. Premium Plus Elite ödülleri ise aynı şekilde bunun bir kostümü, 180 tane upgradelenmiş parçacık ve %20 jeton veriyor. Ben geçen sezonun pasının elitini almıştım. Lakin bu pas çok hoşuma gitmedi. Neden diyeceğinizi duyar gibiyim. Çünkü arkadaşlar mobil gameplay'leri ya da mobil oyuncular için artık oyunlar resmen sömürme makinesi olarak oyuncuları görmeye başladı. Yani amaçları iyi vakit geçirmemizi sağlamak değil de sadece para yatırarak ejderhalar açmak üzerine kurulu olan bir oyuna dönüştü. Yani resmen hani o oyuncuların cebindeki paralara göz diken insanlar oldular iyice ve bu gerçekten benim çok sinirimi bozan bir etken ve bir durum arkadaşlar. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitmiyor. Çünkü sonuç olarak sürekli para yatırıp fulllemek, tabii sonradan free bir şekilde alabiliyorsunuz ama bu yine de bu oyunun para yatırma ruhlu olmadığı anlamına gelmez. Bu çok benim birazcık sinirimi bozdu açık konuşmak gerekirse. Şimdi ejderhamızı inceleyelim. Öncelikle ejderhamız çok güçlü. Ve ben zaten bu ejderhayı yenemedim. Kritik ekibi normal saldırıları kritik vuruşlara dönüştürür. 4 kristalin asası gücünü birleştiren yüksek pelerinli kritik ejderha ustalaşmıştır. 5. bir enerji kaynağının pelerin altında gizlendiği söyleniyor ama henüz savaşta gören olmadı. Şimdi uyuşukluk asası %33 arttırır. Bu ne demek? Savaşçının başlangıcından kullanıcı knockout olana kadar tüm müttefiklere 33 kritik vuruş tetikleme şansı verir. Tüm müttefiklerin verdiği kritik hasarını %33 arttırır. Yani bu ejderha takımınızdaki olan normal diğer ejderhaların kritik seviyesini arttırırken aynı zamanda kendisiyle birlikte diğer rakip düşmandaki 3 tane kullanıcının ejderhasına da kritik vuruyor. Bunun özelliği bu. Müttefiklere kritik şansı, müttefik savaşın başlangıcından kullanıcı knockout olana kadar tüm müttefiklere 33 kritik vuruş tekleme şansı verir diyor. Pasif ve aktif olarak iki yeteneğe de bu ejderhamız sahip oluyor. Yani gördüğünüz gibi bu ejderhanın tasarımı gayet güzel, lakin yine dediğim gibi normal bir hero. Ya free almak istiyorsanız da etkinlikler bölümüne giriyorsunuz buradan ve buradaki kritik pelerini bölümünden 330 tane aldığınızda topladığınızda bu ejderhanın küresini ele açmış oluyorsunuz. 0.45'e garantili ve şunlardan bir tanesi ya bunu veriyor ya da işte kritik ejderhası ya da yüksek kara boşluk ejderhası hero veriyor. Yani full VIP hero'lar ya da legendary'ler ya da normal hero'ları karışık veriyor. 0.16 nişanı topladığımızda yine aynı pas sisteminden devam etmiş ödüllerimiz. Diğer etkinliklerde de bu şekilde ilerliyorum ve şunu söylemem gerekiyor ki DragonCity gerçekten çok açgözlü olmaya başladı ve bir oyuncu olarak bu beni gerçekten çok rahatsız ediyor.
Yani ejderhaların oynaması keyifli. Farklı ejderhaları toplayıp bir koleksiyon inşa etmek ve bu koleksiyon içerisinde iyi vakit geçirmek güzel. Ama maalesef ki bu para yatırımı mevzusu artık benim gerçekten ve gerçekten canımı çok sıkmaya başladı. Çünkü artık hani sadece bütün şirketlerin odağı para ve daha çok kar nasıl yaparız odaklı. Oyuncuyu eğlendirmek, oyuna güzel yenilik getirmek, yeni mekanikler eklemektense oyuna sürekli yeni olan ejderhaları ekliyorlar. Sürekli başka bir ejderha, sürekli yeni ejderha. Artık o kadar çok Legendary ve MVP yani Mystic ejderhası çıkartabiliyoruz ki bunlar eskiden çok kolay değildi. Şimdi çocuk oyuncağı olmuş gibi arkadaşlar. Gerçekten bu biraz insanı üzüyor. Şahsen beni üzüyor arkadaşlar. Çünkü bu kadar yani sadece para odaklı üzerine kurulu bir oyunda oyun oynamak beni sıkıyor gerçekten. Dragon City'nin hep yaptığı şeylerden bir tanesi bu zaten. Artık alıştık ama bu kadar eskiden de pay to win'di bu oyun ama bu kadar değil. Gerçekten üzüyor bizi. Hani eskiden Facebook'ta arkadaşlarımızı ekleyerek şey yaptığımız oyunun bu kadar çok pahalı, bu kadar çok para odaklı çalışmaktansa üzüyor bizi. Ya destek de çok takmıyor zaten bizi. Ya bu yüzden abi ne yapacağız? Daha çok hani yatırım boykot etmek lazım da işte yapacak bir şey yok tabii. Yani oyun kesinlikle onların, ben bir şey diyemem. Ben sadece kendi hayal kırıklıklarımı sizlere ifade etmek için bu cümleleri ve bu kelimeleri kullanıyorum. Hani yoksa şey de diyebilirsiniz abi, oynama o zaman, git bir sürü dünyada zibilyon tane oyun var, git onlardan bir tanesini oyna falan diyebilirsiniz ki haklısınız da böyle dersiniz. Ben sadece kendi düşüncemi sizlere aktarmak istedim. Bu konuda da yaptığım yorum bu şekilde arkadaşlar. Çünkü gerçekten artık oyundan sadece cüzdan oldu yani. Oyun sadece cüzdan oldu. Cüzdanın kalınlığı ne kadar güçlüyse o kadar iyisin gibi gibi bir durum söz konusu oluyor ve artık hani benim bir motivasyonum kalmıyor böyle oluyor. Sürekli yeni paslayın. Tamam abi getirin de bu kadar da abartmayın. Hani ne bileyim 2 ayda bir falan getirseniz olmuyor ya, değil mi? Gerçi bir aylık bu pas sistemi diye hatırlıyorum da bakmam gerekiyor. Kutsal kod kaç ayda bir yenileniyor falan. Bir etkinlik süresine bakalım. Ya yüksek ihtimal bir ay sürüyordur bir sezon ya. Bir bakalım abi. Evet, 39 D yani 2 ay sürüyor. Evet, 2 ay değil 1,5 ay sürüyor. Yani elbette bu oyun hakkındaki yorumlarım bu şekilde olacak ki bu ejderhanın kritik familyası var mı bilmiyorum. Çünkü varsa da denk gelmedim. En son kaçanlar vardı mı? Kaçkınlar mı? Kaçanlar mı? Saldırılardan 2 tane garanti kaçan ejderhalar vardı. Öyle garip şeyler getiriyorlar arada bir canları sıkıldıkça. Yani şahsen ben çok fazla bu kadar çok para yatırılan bir oyunda bu kadar çok pay to win olmasına şaşırmıyorum. Çünkü bu oyun zaten şey değil abi. Hani simülasyon oyunu adı üstünde isteyen yatırır isteyen yatırmaz. Buna kimse karışamaz ama belirli bir noktadan sonra oyun artık pay to win olması yönünde sadece eleştiriyorum arkadaşlar. Yani zırt pırt para yatır, zırt pırt aga bak şurada şşt, teklifimiz var. Şşt, bak orada teklif var. Kanka şuradan da al mevzusu beni sıkmaya başladı. Oyunda bir kere bile kaybetseniz kanka bak şurada altın yemek yükseltme teklifi var, rekabete katıl mevzusu falan oluyor arkadaşlar.
Yani o birazcık canımı sıkmıyor değil açık konuşmak gerekirse ama onun dışında yapacak bir şeyimiz yok zaten. Hani normal bir şekilde ilerliyoruz. Normal bir şekilde oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Yarın böyle konuşacağım. Ertesi gün pası alırım yüksek ihtimalle. Ama bilmiyorum, çok oyuna para yatırasım gelmiyor oraya. Yani hani YouTube'dan kazandığım parayı diğer kanal bütçelerime harcayasım geliyor. Çünkü hani buraya bütçe harcamamın çok da bir getirisi bana olmuyor. Ben sadece bunların inceleme videolarını çektiğim zaman bana güzel hatır sayılır bir izlenme geliyor ama yani abi ben yine çok bu güncellemeyi değil de bu ejderha mevzusundan çok sıkıldığımı söyleyebilirim ki zaten uzun zamandır bu oyunu oynadığım için de zaten hani bu kadar çok geliştim. Benim hatta gelişmem seviyeme göre normalde az, belki size çok geliyor olabilir ama zaten benden çok daha güçlü tecrübeli oyuncular var. Ben sadece videosunu çektiğim için beni onlardan sadece belki tanıyan şu oyun kısmında az bir kitle olsa da vardır yani. Onun dışında zaten bir ara çok tanındım, bir ara çok tanınmadım aslında. 8000 aboneyle hatırı sayılır bir kanalım vardı. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bazıları biliyordur da. Ben zaten bu oyun içeriğini uzun zamandır üretiyorum. Ve hani izleniyordu da hatır sayılır bir izlenmeyle devam etmeye çalışıyorum şu anda da hala. Şu an para için yapmıyorum. Şu an sadece eğlence için ve kafamı işten uzaklaştırdığı için hani bu serileri devam ettiriyorum. Hala motivasyonum tam bir şekilde içerik üretiyorum ve artık bende bir alışkanlık oldu. Hani mesela spor yapmak da bende bir alışkanlıktır arkadaşlar. Disiplin de nasıl bir alışkanlıksa bu da aynı. Onun gibi bir alışkanlık arkadaşlar. Hani mevzu bundan ibaret. Ben mesela yani spor yapmadığım zamanlar ya salon erken kapanıyordur ve hafta sonu vardiyamda saatleri sporumun uyuşmamıştı. O yüzden şimdi mistik yarışımızı da inceleyelim. Mistik yarışımıza bir bakalım arkadaşlar. Yiyecek toplama göre ve ejderhayı bir incelemek istiyorum. Bir bakalım abi. Oyunculara amaç vermişler. Bu yeni ejderha Kaos Saltanatı. Güzel bir ejderha. Elementlerini sevdim bu arada. Zaman bu Kaos'tu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu da karanlık gece ya karanlık elementi. Bu da doğa. Bence bu ejderha alınabilir arkadaşlar. Yüksek Saltanat ejderhası sevilen haleflerinin eğitilmesiyle tanınırdı. Ancak boyut geçişi sonrasında yeni Kaos Saltanatı ejderha başka fikirleri var. Kimsenin onun korku saltanatına engel olmayacağına emin olmak için burada. Şahsen ben ejderhayı beğendim. Eleman zaten işsiz gibi 7 tane tur yapmış Irak'ta. Ben uğraşmayacağım bu ejderha için çünkü ihtiyacım yok. Zaten hani çok rahat bir şekilde klan sandıklarını alıyoruz. Zaten ben yeni yeni kasmaya başladım abi. Yavaş yavaş kasacağız. Bir gün iki günümüz var daha sandık için. Zaten geçen sandığı da aldık. Bu sandığı da almaya devam ediyoruz. Gerekenler gerekenler savaş diyelim şurada. Evet, X-Large yemek olması güzel abi. Ben okeyim. Şimdi şu arkadaşımızdan pişmanlık yok yapalım. 124K aynen. Bu arada şimdi şuradan bir Empower ejderham vardı. Aynen. Bunun 20 şeyi var. 13 saati var daha. Bundan sonra kapşonu susturucu yapmak istiyorum. Derece 5'e nihayet bastım ve şu arkadaşı artık uzun süreden sonra bir 70'lemek istiyorum diyecektim de. Yükselen alev ejderhasına da bir tane basabiliyorum. Şimdilik şu arkadaşa da bir yürüyelim. Susturucuları ben saklamıyorum. Ben onları yıldızlayacağım zaten. Onlar benim yıldızladığım ejderhalarım. Çünkü ta pastan aldık o kadar.
Takasla bir şeyler yapacağız. Ustalık mağazasına gelirse herhalde susturucu alırım. Bakalım gelecek mi, bekliyoruz abi. Şimdilik çok bir şey yok yani. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Onun dışında bir savaş kısmından şuradan. Nerede kalmıştık? Telaş'ta şu an 27.yim. Zaten çok fazla girmedim bu ara. Çünkü gerçekten biraz tükenmişlik sendromu yaşadığım için giresim gelmiyor. Çünkü aynı rutini biraz özlemek gerekiyor bence Dragon City'ye. O yüzden şey yapmadım. Çok erişmedim. Şimdi etkinliklerimize bakamayacağım. Çünkü zaten bunları ben dün şeyde almıştım. İş yerinde almıştım bütün etkinlikleri. 11-16 adım uzakta, bir tane adım uzakta. Bu yüzden çok fazla bir şey yapmayacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kadar da video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir pas gelmedi zaten. Ustalık kodu burada, ustalık mağazasında da hala hiçbir şey yok. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve görüşmek üzere.